Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere site içerisinde villalar tanıtmaya geldim. 2700 metrekare arsa üzerine kurulu toplamda 14 adet villamız var. Burada 10 tanesi satıldı. Son 4 adet villamız kaldı. Size buradaki villamızı tanıtacağım. Fiyatı 10 milyon 750 bin Türk lirası. Otopark alanınız var. Bakın güzel bir bahçe teras alanınız var. Ortak bir havuz alanınız da mevcut burada. İnönü Bulvarı'nın ortalama 150 metre mesafede. Konum mevki olarak çok güzel. Dış cephesi bakın taşlar orijinal taşlar birinci kata kadar güzel bir şekilde dışarıda taş kaplama yapılmıştır ama bu alçıdan bozma taş değil, gerçekten bildiğiniz ince kesim taşlar kullanılmış. Oldukça güzel. Bakın bu bahçe terası tamamen size ait. Site konsepti olduğu için herhangi bir şekilde üstünü kapatırsınız, etrafını cam mekanla dönersiniz diye bir şey demiyorum. Tabii ki bunlar site yönetimi oturduktan sonra konuşulabilir. Burada da güzel bir otopark alanımız var. Hemen hızlıca sitenin içerisine de gideceğiz. Sitemize de bakacağız. Bakın burada bahçe terasınız devam ediyor. Arka tarafa doğru da dönüyor. Kamera gelsin bizimle. Güzel bir şekilde arka alana kadar da dönüyor. Hemen bakın burada son buluyor. Buraya kadar. Burası sizin kullanım alanınız. Burası sizin kendi kullanım alanınız. Fiyatınız 10 milyon 750 bin Türk lirası. Hasan çıkacağız dışarıya. Dışarıya çıkacağız. Şöyle dikkat et. Çamura basmadan gel. Çamura basmadan gel. Bakın hemen size ortak kullanım alanını göstereceğim. Havuz alanı. Şimdi burası tabii ki başka ayrı bir villa. Bu villadan bu villa alanına, bahçe alanına giremeyeceksiniz ama zaten yan taraftan yürüyüş yolu var. Bu havuz alanına inebildiğiniz. Etrafına şezlonglar atılacak. Güzel bir peyzaj alanı da yapıldıktan sonra, etrafı da kapandıktan sonra villaların harika bir görünüme sahip olacak. Fiyatlarımız 10 milyon 750 bin Türk lirası. 10 milyon 750 bin Türk lirası. Hemen içeriye geçelim. Villalarımız 120 metrekaredir. 120 metrekare. Gel benimle. Gel benimle birlik olalım. Geç hemen buraya. Geç geç geç, salonumuzu göster. Güzelce tanıtımımızı yap. Kaç dakikamız oldu? Ya biz bu dik videolar yüzünden de iyice artık videolar da kısaldı. Yatay videolar. Neyse biraz vakit harcayalım. Burada yalandan vakit öldürelim. Bakın güzel bir salon alanımız. Yerler 60'a 120 seramik. Panjurlarımız var. Şimdi separatuarla ayırmış. Şimdi ayrı mutfak olmayan evlerde, şu açık mutfak türü evlerde separatuar hayat kurtarıyor. Separatuar hayat kurtarıyor. Bu mesela mutfağı daha izole bir hale getiriyor. Burası sizin kendi kullanım alanınız. Kendi kullanım alanınız burada biraz daha salondan bağımsız olmuş oluyor. Mutfak dolaplarımız çok güzel. İçerilerin hepsi aydınlatmalı. Buzdolabımızın yeri de gayet ideal ve iyi. Salonu da rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Hatta tavsiyemdir. Şuraya güzel bir yemek masası atılabilir. Şık da durur. Aşağıdaki lavaboyu da göster sana zahmet. Aşağıdaki lavaboyu da göster. Sonra yavaş yavaş ağır ağır yukarıya gel.
Bakın güzel bir antre alanı karşılıyor bizi ilk çıktığımızda. 10 milyon 750 bin Türk lirasına bence böyle bir merkezi konumda villa almanızı şiddetle tavsiye ederim. Şimdi burada çamaşır makinesi de termosifonumuzun yeri. Tuvaletimiz, yukarısındaki gömme nişlerimiz çok güzel. Bir de duş başlıklarını göster sana zahmet. Oldukça kaliteli ve güzel gözüküyor duş başlıklarımız da. Şimdi geldik ilk yatak odamıza. Evrakta hiçbir eksiğiniz yok. 14 adet villa, 2200 küsur metrekare arsa üzerine kurulu. 14 villanın 10 tanesi tikko paraya satıldı. Bakın net nakit paraya satıldı. Şimdi affınıza sığınarak söylüyorum. Buraya 7 lira, 6 lira teklif eden müşterilerimiz olursa teklif ettiği platformdan engelleyeceğim. Bakın teklif ettiği hangi platformdan ediyorsa engelleyeceğim ki bizim kanalımıza bakmasın. Benim herkesin cebindeki paraya saygım sonsuz ama bir malın da bir fiyatı var. 3 milyon, 4 milyon. Ya bu 35 milyonluk bir mal değil ki 5 milyon altını söyleyesin. 10 milyonluk bir mal. Buna en fazla 750 lira, 1 lira altını söylersin. 7 lira teklif edenleri bakın paranız kadar yer bakın bizim kanalımızda var. 7 liraya da var, 6 liraya da var. Başımızın üstünde yeriniz de var. Ama bu detayları kaçırmayın lütfen. Ebeveyn banyomuz da var. Hemen bu arka alanda. Burayı da göster. Paranız kadar bakarsanız biz size zaten daha rahat yardımcı oluruz. Elimizdeki her yeri gösteririz. Ama farklı fiyatlar teklif etmeyelim. Çünkü müteahhit firmalar da görüyor bu yorumları veya teklifleri. İnsanları gereksiz yere sinir etmeyelim. Evet. Ne dedik? 2200 küsur, 2270 metrekare arsa üzerine kurulu. Toplamda 14 villa, 10 tanesi satıldı. Son 4 tane kaldı. 10 milyon 750 bin Türk lirası fiyatlarımız var. Eğer buraya yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle. Bulvara 150 metre mesafede, plaja uzaklığı ortalama 1,5 kilometre. Şehrin kalbine de araç ile 2-3 dakikada ulaşabileceğiniz harika bir konumda site içerisinde son 4 adet kalan villalarımızı sizlere tanıtmaya geldik. 2270 metrekare arsa üzerine kurulu toplam 14 adet villadan bahsediyorum. Bunlar bitişik nizamlı otoparklı villalar, ebeveyn banyolu, kullanım alanları da gerçekten çok güzel villalar. Ortak bir havuzumuz var. Fiyatlarımız 10 milyon 750 bin Türk lirası. Birinci kata kadar da gerçek bir taşla kaplatılmış etrafı. Bakın alçı değil, gerçek bir taşla kaplatılmış. Bahçe terasımızı gösterdik. Hemen buradan bu şekilde yaya yürüyüş yolundan hem çelik kapımıza hem de havuz içerisine ortak alana ilerleyebiliyoruz. Şimdi kamera çamura batmadan gel şöyle.
Ama o merdiveni de göster. Havuz alanı da buradan iniliyor. Burası çünkü başka bir villanın kendi mahremiyet alanı. Kendi mahremiyet alanı. Şimdi geldik. Bakın burası sizin ortak havuz alanınız. Sitenin ortak havuz alanı. Bu villa da gayet güzel. Buradan arada atlar girerse eğer satılmışsa. Çok güzel bir konsept site. Çatılarımız kiremit çatı. Ortak havuzumuz var. Aidat henüz belli değil çünkü daha bir site oturmadı. Tamamen bitmedi. Ondan dolayı şu an için aidat yok. İçerisi 3+1. Hemen hızlıca girelim içeriye. Tanıtımımıza devam edelim. Bakın güzel bir salon alanı bizleri karşılıyor giriş yaptığımızdan itibaren. TV ünitesine kadar her şey yapılmış. Otomatik panjurlu mutfağımız bu alanda kalıyor. Hemen mutfağımızda göster kamera. Evrakta hiçbir eksiği yok. Bulvara 150 metre mesafede. En yakın plaja 1,5-2 kilometre uzaklıkta. Hangi plaj? Sağtur plajı. Buradan çıktınız amfiteyatro, Yat Marina, Altınkum'a gitmek istediniz. Araç ile ortalama 6-7 dakika harcarsınız. Çarşı merkez araç ile 3 dakika dedim zaten. Banyo lavabosunun içerisinde duş başlıklarını, çamaşır makinesinin, termosifonumuzun yerini göstermeyi unutma. Duş başlıklarını da göster canım. Burada bir yatak odamız var. Hemen onu ve arka tarafındaki balkonu da göster. 120 metrekarelik villalar bunlar. Hepsi 120 metrekare. 10 milyon 750 bin Türk lirası. 85-90 metrekarelik bu konsepte site içerisindeki villalara 7,5 lira diyorlar. Unutmayalım. Son olarak geldik bu yatak odamıza. Burası da en büyük yatak odamız diyebiliriz. Hemen ön cepheye bakıyor. Banyoyu da göster kamera. Kaç dakika oldu? Tamam. Konum mevkiyi söyledim. Lokasyon Hisar Mahallesi. Villalar mevkii. Site içerisinde 14 adet villa, 10 tanesi satıldı. Son 4 kaldı. Bence gelin, görün, fırsatı değerlendirin, alın. 10 milyon 750 bin Türk lirası fiyatımız mevcut. Detaylı tanıtım videosu da Yamaç Gayrimenkul YouTube Didim kanalımızda mevcut. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.